Arkadaşlar günaydın. Zamanı bilmiyorlar sonuçta. Neyse sonra haftaya ertelemişler. O yüzden çok mutluyum. Ben bugün tek başıma bir etkinliğe gittim. Arkadaş edindim. Sonunda istediğim şeyleri, ya istediğim şeyler bu kadar. Evet arkadaşlar, ben yurda geldim. Bugün bize bir şeyler verdiler ama göstermeyeceğim. Göstereyim. İç Mimarlar Odası'nın düzenlediği bir etkinlikte Serenit gelmişti. Çok değişik bence yani. Bunun bir mermer olduğunu aslında ilk bakışta inanamayabilirsiniz. Dokununca zaten anlaşılıyor. Bir tane defter. Keşke çizgili olmasaydı. Bu da bir ajanda. Bu da İç Mimarlar Odası'nın verdiği bir ajanda. Ajanda için çok geç tabii. Defter olarak kullanılabilir bakın. Hiçbir şey yok. Böyle çok çok silik kareleri var. Olmazsa olmaz her etkinlikte verilen kalem. En sevdiğim tatlıdan aldım. Ne zaman kendimi çok mutlu ya da çok mutsuz hissetsem böyle bir şey alırım. Umarım canınız çekmez arkadaşlar. Ne yapalım, biz de var ki yiyoruz. <laughs> Oy tövbe tövbe, böyle söyleme. İnsana neler yiyor ya. Ben bunu yemişim. Çok mu gözünüze battı yani? İyi geceler.